Bu parçada anlatılan yazarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Parçamızı okuduğumuzda e, şu bölümden itibaren dikkatimizi çekiyor. Bazen dünyayı umursamayan bir başıboşluk içinde parke döşeli ıssız bir sokaktan geçişi, bazen bir tren penceresinden görülen dalgın bir yolcunun silüetini, bazen sessiz bir parkta oturuşu, bazen çocukluktan kalma bir hatırayı e, her şeyiyle çizer. Demek ki bakın şunlar detaylı ifadeler. Yani e, buradaki söz edilen sanatçı e, gözlemlediği her şeyi detaylı bir şekilde anlatmıştır. Bir kamera ağır ağır dolaşır bu mekanlarda, yazarın anlattıklarıyla görüntüler üst üste çakışır. Burada e, detaya inildiğini, ince ayrıntıya dikkat edildiğini görmekteyiz. Yani gözlemlerini en ince ayrıntılarına kadar aktarır. Cevap C'dir. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı yanlış açıklanmıştır? A. Bir neredeyse, yazarın öykülerinde olaya hemen hemen hiç rastlanmaz. Yani neredeyse hiç rastlanmaz uymaktadır. B. iki. Beklenti içinde, kişiler devinim içinde değillerdir. Devinim beklenti demek değildir. Deveni, devinim hareket demektir. Demek ki bu yanlış açıklanmıştır. C. üç. Görsel hale getirilerek e, anlatmak. Öykü yazmaz da resim yapar sanki. Evet, resim yapma, görsellik uymaktadır. D. dört. Kafaya takmayan, önemsemeyen, umursamamak, kafaya takmamak, önemsememek demektir. E. beş. Somutlaştırarak kağıda dökmek. Evet, bakınız, e, örneğin bazen çocukluktan kalma bir hatırayı, hatıra geçmişte kalmıştır. E, her şeyiyle çizer. Demek ki somutlaştırma ve kağıda dökme vardır. Cevap B'dir. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinde yararlanılmamıştır? Parçada maraton koşusu anlatılmaktadır. Maraton kelimesini çizelim. E, tanımlama yapılmış mıdır? Evet. E, Atina olimpiyatlarında Maraton Ovası ve Atina arasında gerçekleştirilen koşu maraton koşusu adıyla nitelendirilmiştir. Demek ki maraton koşusunun bu şekilde tanımı yapılmıştır. Açıklama var mıdır? Maraton koşusunun e, açıklandığını parçanın tamamında görmekteyiz. Öyküleme, evet, bu koşu sırasında, daha doğrusu bu koşunun nasıl oluştuğu anlatılırken savaştan söz edilmiştir. Perslerle e, Yunanlar arasında yapılan savaştan. Bu bir öyküleme örneğidir. Karşılaştırma var mıdır? Bu savaşta Perslerin askeri donanımı ve asker sayısı Atinalılardan fazla olmasına rağmen savaşta galip gelen taraf Atinalılar olmuştur. Bakın, Pers ve Atina orduları karşılaştırılmıştır. Örneklemeye yer verilmemiştir. Cevap E'dir.
Bu parçada aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? A. E, Maraton Muharebesi'nin neden bu isimle anıldığına. Evet bakın, savaş Yunanlılar ile General Datis emrindeki Ahameniş ordusu arasında Maraton Ovası'nda gerçekleştiğinden Maraton Muharebesi olarak tarihe geçmiştir. Demek ki buna değinilmiştir. B. Atinalıların Persleri ikinci defa yenilgiye uğratabilmelerinin nedenine. Bakın e, parçamızda fakat Pers ordusunun yapısını çözmüş olan Atinalılar Persler karşısında ikinci galibiyetlerini almıştır. Demek ki buna da değinilmiştir. C. Maraton Muharebesi'nin dünya tarihi ve kültürü açısından neden önem taşıdığına. Eğer e, parçamıza baktığımızda eğer Yunanlar Maraton Muharebesi'nde Perslere karşı yenilmiş olsalardı Yunan kültürü, sanatı ve bilimi gelişmemiş, günümüze taşınmamış olacaktı. Dolayısıyla da Yunan medeniyetinden etkilenme dünyada olmayacaktı. Buna da değinilmiştir. D. Pers uygarlığının tarih sahnesinden nasıl çekildiğine parçada buna değinilmemiştir. E. Maraton koşusu adının nereden geldiğine, günümüzde gerçekleştirilen maraton koşusu adını Maraton Muharebesi'nden almıştır. Buna da değinilmiştir. Cevap D'dir. Bu parçadaki altı çizili cümlede görülen anlam özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Maraton Muharebesi'nin alınan galibiyetin ardından Maraton Muharebesi'nde alınan galibiyetin ardından Yunan şehir devletleri uzun süre bir saldırıya maruz kalmamışlar ve Yunan bölgesinde derin bir sükunet hakim olmuş. Böylelikle bilimsel, sanatsal ve kültürel alanda yaşanan gelişmeler sayesinde Antik Yunan kültürü doğmuş ve gelişmiştir. Bakın Antik Yunan kültürü nasıl doğmuştur? Bu sebeplerin yerine gelmesiyle ortaya çıkmıştır. Demek ki Antik Yunan kültürünün oluşma sebepleri cümlede anlatılmıştır. Sebep sonuç ilişkisi vardır burada. Cevap B'dir. Bu parçadaki altı çizili bu da ifadesinin gönderme yaptığı anlam aşağıdakilerin hangisidir? Parçamızı okuduğumuzda bu da dediği yer burasıdır. İlginçtir ki mikro R N A on B denen mikro R N A'lardan biri metastatik dokuda çok daha yüksek seviyelerde mevcuttu. Bu da yani mikro R N A on B'nin yüksek seviyelerde bulunması anlatılmaktadır. Yani mikro R N A on B'nin metastatik dokuda daha yüksek seviyede bulunması e, anlatılmak istenen budur. Buna atıf yapılmaktadır. Cevap C'dir. Bu parçadaki altı çizili cümle ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Ekip bazı kanserlerin davranışını nasıl etkileyeceğini anlamak için yirmi dokuz farklı mikro R N A'nın tümör hücrelerindeki ve sağlıklı dokudaki seviyelerini karşılaştırdı. Evet, bu karşılaştırmayı niçin yaptı? E, bu etkilenmeyi anlamak için, yani anlamak amacıyla yaptı. Demek ki burada bir amaç sonuç ilişkisi vardır. Cevap A'dır.
Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? A. Çalışmalar kanser hücrelerinin vücudun başka bölgelerine yayılma yeteneklerini harekete geçiren bir sistem olduğunu ortaya koymuştur. Bilim insanları kanser hücresinin vücudun e, diğer yerlerine yayılma kabiliyetini devreye sokan moleküler bir açma kapama düğmesi keşfetti. Evet, buna ulaşılır. B. Mikro R N A'ların vücutta neler yaptıkları, nasıl roller oynadıkları henüz tam olarak bilinmemektedir. Bu R N A dizilerinin eylemlerinin henüz çok az anlaşılsa da diğer genlerin aktivitesini değiştirdikleri biliniyor. Demek ki daha çok anlaşılmamazlık söz konusudur. C. Bir grup araştırmacı mikro R N A'ların kanserlerin davranışlarını nasıl etkilediğine yönelik çalışma yapmıştır. Ee, ekip, yani bir grup araştırmacı dediğimiz ekip, bazı kanserlerin davranışını nasıl etkileyeceğini anlamak için yirmi dokuz farklı mikro R N A'nın tümör hücrelerindeki ve sağlıklı dokudaki seviyelerini karşılaştırdı. Buna da ulaşılabilir. D. Bulgular mikro R N A on B adlı bir mikro R N A'nın kanserin hızlı yayılmasını tetiklediğine işaret etmektedir. Bu da söz konusu mikro R N A'nın süreci tetiklemede parmağı olabileceği anlamına geliyordu. Buna da ulaşılabilir. E. Çeşitli hayvan deneyleri mikro R N A on B'nin vücutta öteki mikro R N A'lardan daha fazla işlevsel olduğunu göstermiştir. Bu e, parçadan çıkarılabilecek bir sonuç değildir. Cevap E'dir.
Hangisinden sonra düşüncenin akışına göre kültür ve gelenek deyince hep aklıma düğün adetlerimiz gibi şeyler gelirdi cümlesi getirilebilir. İlk cümlemize baktığımız zaman Beşir Ayvazoğlu'nun zevkli Türkçesiyle hazırladığı denemesi dilimizdeki çiçek kültürü üzerine yazılan nadir kitaplardan denilmiş. Çiçek kültüründen bahsettiğini belirtiyor. Kitap okumadan önce bu kadar derin ve derin bir çiçek ve bitki kültürü geleneğimiz olduğundan habersizdim diyor. Gelenek denildiği zaman akla ne gelir? Düğünler vesaireler gelir demek istiyor. Böyle bir geleneğimiz olduğundan habersizdim demek istiyor. Demek ki ikinci cümlemizden sonra çiçek kültürümüz olduğundan habersizdim. Kültür ve gelenek deyince hep aklıma düğün adetlerimiz gibi şeyler gelirdi. Güllere ait değer, lale devrinde zirveye çıkan, yer yer özenle üretilmiş yeni cins lalelerin çalınmasına kadar varan, eserde inceleniyor, okuyucuya tanıtılıyor. Özellikle dönemin başkenti İstanbul'da yaşanan lale tutkunluğundan bahsediliyor. Demek ki geleneklerimizin, benim bilmediğim geleneklerimizin olduğu vurgusu dile getirildiği için ikinci cümleden sonra getirilmesi uygun görünüyor. Doğru cevap B'dir. Bu parçada geçen kadayıf üzerine kaymak olduğu deyimiyle anlatılmak istenen hangisidir diye soruluyor. Parçamızda bizim geleneklerimizin e, çiçekler üzerine kurulu bir gelenekle bağlantılandırıldığını görüyoruz. Burada anlatıcı geleneklerimizin dar olduğunu düşünüyormuş. Sonra çiçek kültürüyle ilgili bir geleneksel yapımız olduğunu da anlamış. Ve bu kitabın böyle bir yönü olduğunu belirtmiş. Kitap içerisinde e, şiirler de varmış.
Bu şiirlerin olması onun gelenek çerçevesinin genişlediğini doğruluyor ve gelenek çerçevemi genişleten bu kitap şiirlere de yer verdiği için artı bir bilgi oldu anlamında kadayıf üzerine kaymak oldu diyor. Yani burada bir şeyler öğrendiği için mutlu oluyor. Bir de kadayıf üzerine kaymak, yani şiirlerin olması da onu daha çok mutlu ediyor diyebiliriz. Mutluluğunun arttığını söyleyebiliriz. Doğru cevap A seçeneğidir.
Bu parçada atasözleriyle ilgili olarak anlatılmak istenen hangisidir diye sorulmakta. Parçamızda bir atasözü örneği verilmiş. Bizim atasözümüzle Fransız atasözü karşılaştırılmış. Onlarınki farklı bir eğilimde, bizimki farklı bir eğilimde olarak değerlendirilmiş. Bu da bizi, bu da bizi e, şu sonuca götürmekte. Atasözü hayatımızla iç içe, bizim hayatımızda ne varsa atasözlerimize yansıyor. Fransızların atasözü de Fransızların hayatını yansıtıyor. Bu da ait oldukları ulusun yaşamını, kültürünü yansıttığına bizi götürür. Doğru cevap A seçeneğidir.
Parçanın anlatımında hangisi yoktur? Atasözlerimiz hakkında bilgi verilmiş, biz Türkler diyerek bizim atasözümüze, Fransızlar diyerek Fransızların atasözüne yer verilmiş. Bu bir örneklemedir. Kelimelerin tekrarıyla, tekrarıyla ortaya çıkan söz öbeğine yineleme, ikileme diyoruz. İç içedir ifadesini ikileme olarak alabiliriz. Sessel yineleme harf ek tekrarı olarak değerlendirilmeli. Bunu da parçamızda e, görmekteyiz. Türkler, Fransızlar ifadesinde lerlar ekinin tekrarını görmekteyiz. Ayrıca e, biz deriz diyor, kullanır diyor, sever diyor. Burada geniş zaman ekinin de tekrarını görmekteyiz. Karşıt anlamlı sözcük olarak baktığımız zaman bunun da e, doğruluğunu doğrulayabiliriz. Çünkü burada karşıt anlamlı sözcükler de kullanılmış. Var ve yok kelimelerini karşıt olarak alabiliriz. Eş anlamlı sözcük ise kullanılmamıştır. Doğru cevap C seçeneğidir. Hangisinde hem öz eleştiri hem de tasarı söz konusudur? Öz eleştiri kişinin kendine dönük yapmış olduğu değerlendirme eleştiridir. Tasarı planlamadır. İlk cümlemizde şaşırttı beni diyor. İkinci cümlemizde atlatılmaz, atlaması gibi bir şeydi diyor. Bir benzetme yapmış. Üçüncü cümlemizde not aldım diyor. Son cümlemizde dışarıya fırlattı diyor. Dördüncü cümlemizde ise yazılarımdaki duygusal eksiklik diyor. Bu bir öz eleştiridir. Eksikliği gideririm diye düşündüm diyor. Yani bunu yapmayı planlamış. Bu da bir tasarıdır. Dört nolu cümlemizde aradığımızı buluyoruz. Doğru cevap D seçeneğidir. Siyah Palto adlı yapıttan söz edilen bu parçada yazarın vurgulamak istediği hangisidir diye soruluyor. Siyah Palto duygu yoğunluğu ile beni şaşırttı diyor. Demek ki duygu yoğunluğu olan bir eser. Deniz suyuna alışkın bir kişinin göl suyuna atlaması gibi bir şeydi benim için diyor. Bir benzetme yapmış, onu şaşırtmasını e, somutlamış. Yazarın cümlelerindeki bazı ifadeleri not aldım diyor. Çok etkilendim diyor. Ee, kadın yazar tarafından kaleme alınması onun için önemli değildir. Vurgulanan durum değildir. Yalın ve yoğun anlatımı Başka yazarları etkilemesi, diğer eserlerden ayrılmasından ziyade şaşırtması vurgulanmak istenmekte. Bu da bizi B'ye götürüyor. Doğru cevap duygular yansıtmadaki başarısı ve onu şaşırtmasıdır. Doğru cevap B'dir. Numaralanmış cümlelerle ilgili olarak hangisi yanlıştır diye sorulmakta. İkinci cümlemize baktığımız zaman her toplumun kendine özgü bir anlaşma sistemi kurduğu, anlaşmak için her toplum birbirinden farklı sistemler geliştirmiştir ifadesiyle doğrulanabilir. Üçüncü cümlemize baktığımız zaman kültürel değerler ağızdan ağza, kulaktan kulağa geçerken eklemeler yapılır, unutulanlar olur denilmiş. Aktarılma yöntemleri kulaktan kulağa, ağızdan ağza e, yapılıyormuş ve bunun unutulması da eksiklik olarak verilebilir, kusur olarak verilebilir. Verilmiş zaten. Dördüncü cümlemize baktığımız zaman yazının bulunuşu her şeyden önce insanoğlunun unutma zayıflığına karşı en kesin çare olduğu için yazının ehemmiyeti, önemi dile getirilmiş, yararı dile getirilmiş, unutkanlığı gideriyormuş. Son cümlemize baktığımız zaman yazının en büyük görevi düşünceyi kalıcı kılması, taşıması, yaymasıdır demiş. Bu da düşünceyi gelecek kuşaklara aktarma vurgusu yapar. Kalıcı hale getiriyorsa gelecek kuşaklara aktarılıyor diyebiliriz. Gelelim birinci cümlemize. Bilginin bellekte saklanma zorunluluğunun gerekçesi. Çok eski çağlarda insanlar yasalarını, inançlarını, efsanelerini, anılarını kitaplarda değil belleklerinde saklamak zorundaydı. Peki neden saklıyorlardı? Gerekçe, nedensellik bağı kurar, verilmemiş. Doğru cevap A'dır.
Hangisinden başlanarak yazının işlevinden söz edilmiştir? Yani yazı ne işe yarıyor? Baktığımız zaman insanlar eskiden yazı olmadığı için belleklerini kullanıyorlarmış. Anlaşılmak için toplumlar sistemler geliştirmişler. Kültürel değerler ağızdan ağza, kulaktan kulağa geçerken eklemeler yapılıyormuş, unutuluyormuş. Yazıya değinmedik henüz. Son e, cümlemize geldiğimizde, dördüncü cümlemize geldiğimizde yazının bulunuşu her şeyden önce insanoğlunun unutma zayıflığına karşı bir çare olmuş. Demek ki insanların unutmasını engelleyen bir işlevi var. Dört nolu cümle sorumuzun cevabı olmalı. Doğru cevap D'dir.